Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi bugün sizlerle çok önemli bir konu konuşacağız aslında. Hani erkekler hep der ya, kadınları bir türlü anlamıyorum. Kadınlar ne istiyor? Biz ne istiyoruz? Bunu konuşacağız. Hadi alın çayınızı, kahvenizi, gelin bakalım. Bakalım bizler neler istiyormuşuz. Belki bizler de istediğimiz şeylerin arasında bazı durumların farkında değiliz. Biraz bunları konuşalım sizlerle. Neler istiyoruz, nelere ihtiyacımız var, kendimizde farkındalığımız ne kadar yüksek? Hadi beraber bakalım. Şimdi söyleyeceğim özellik sadece kadınlarda geçerli değil, erkeklerde de aynı şekilde geçerli. Biz konuştuğumuzun dinlenmesini istiyoruz, anlaşılmayı istiyoruz. Ama bu erkeklerde de böyle. Yani insan ilişkilerinde zaten bu ihtiyaca ihtiyacımız var. Dinlenilmeyi, fark edilmeyi, empatik bir dinlemeyle, etkili bir dinlemeyle dinlenmeyi ve aynı şekilde söylediğimiz sözlerin bakış açısını objektif bir bakış açısıyla değerlendirmeyi istiyoruz aslında. Yani önemsenmemek, duyulmamak ya da sözlerimize değer verilmemek, bu zaten iletişimde sağlıksızlık anlamına geliyor. Yani bu kadına has bir şey değil. Erkeklerde de var. İnsan ilişkilerinde sağlıklı iletişim için olmazsa olmazlar etkili dinlemek ve kendini etkili bir şekilde ifade etmek. Burada da empatik bir iletişim dili kullanmak önemli. Kadınlar sağlıklı bir iletişimin yanı sıra önemsenmek, değer verilmek, fikirlerine saygı duyulmak ister. Aynı zamanda kadınlar sen bu işi yapamazsın, sen şunu yapamazsın şeklindeki sözler zaten iletişim açısından ve insan ilişkileri açısından tehlikeli sözler. Bunun yerine yapılan işlerde ya da kendi üzerine düşen sorumlulukları gerçekleştirdiğinde kişiler genellikle takdir beklerler. Kadınlar da aynı şekilde. Diyelim birlikte ortak paylaşımda bulunduğunuz ve paylaştığınız sorumluluğun bir kısmını yerine getirdiğinde çok teşekkür ederim, yoruldun. Ben de kendi sorumluluğumu yerine getirdim. O da aynı şekilde çok teşekkür ederim, yoruldum. Yani takdir etmek, teşekkür etmek, lütfen bunları ihmal etmeyelim. İnsan ilişkilerinde bu çok önemli. Biz kadınların da istediği bu önemli zaten. Yani bir şey yapıldığında, bir iş paylaşımı yapıldığında ve bu iş gerçekleştirildiğinde teşekkür etmek. Sadece iş de değil. Bugün nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Teşekkür etmeyi ihmal etmeyin. Önemsemeyi ihmal etmeyin. Ertelemeyin. Hiçbir şekilde ertelemeyin. Yani o kişinin o gün sana ihtiyacı var.
Nasılsın demesine ihtiyacı var. Yanında olmasına ihtiyacı var. Yani bu sadece kadın için geçerli olan bir şey değil. Erkekler için de aynı şekilde. Ama kadınlar bazen bunu üst düzeyde isteyebiliyor. Niye? Erkekler ihmal ediyor çünkü. İşte seni özledim demeyi ya da yanında olmayı ya da değer vermeyi maalesef bazen ihmal edebiliyorlar bazı erkekler. O zaman sıkıntı oluyor kadın için de. Yani bizlerin istediği şey çok basit aslında. Bir erkek bir kadından hoşlandığında da yine beden dili biraz kaygılı da olsa iletişime açık olur. Ne yapar işte? Ceketin yakasını düzeltir yine aynı şekilde. Gözlerinin içine bakar. Böyle bacaklarını açık oturur ya da bacak bacak üstüne atar ama bedeni sana doğru böyle dönüktür aynı şekilde. Elleri şu şekildedir ve sürekli ellerle şu şekilde oynar. Aslında biraz kaygılıyım. Senden hoşlanıyorum ama bunu sana söylemekte biraz zorlanıyorum demek bu aslında. Kadın da beden diline yine aynı şekilde kıyafetini düzelterek ya da gözlerinin içine bakıp hafif gözlerini kaçırarak belli eder demiştik. Bu noktada da yine bir şeyler itiraf edilmeye başlandığında, ilişki başlandığında artık her iki tarafta ilişkiye psikolojik yatırım yapması gerekiyor. Nedir psikolojik yatırım? Karşılıklı sevgi, saygı, samimiyet, fedakarlıktan bahsettik zaten. Biz kadınların istekleri çok abartılıyor. Hani deniyor ya, kadınları anlamıyorum gerçekten deniyor. Hani hayır, anlaşılmayacak bir şey yok aslında. Biz kadınların istedikleri şeyler normal insan ilişkilerinde istediğimiz şeyler. Peki erkekler diyecek şimdi, biz bunları yapmıyor muyuz? Yapmayan kişiler var. Yapanlara sözümüz yok. Yapmayan kişiler için konuşuyoruz. Bunları ihmal eden kişiler. Zaten kadın orada kendisini değersiz, mutsuz hissetmesinin sebebi o. Yani orada o ilişki kadın için bir travma oluyor. Sadece kadın için mi? Bunu gerçekleştirmeyen kadınlar da var. Yine aynı şekilde erkek de kendisini orada iyi hissetmiyor ilişki içerisinde. Yani kadın da erkek de aslında ilişkide karşılıklı psikolojik yatırım yapması gerekiyor ilişkiye. Şimdi erkeklerin genellikle yapmış olduğu bazı hatalar var. Kadınların da yapmış olduğu bazı hatalar var. Ama erkeklerde biraz daha ön plana çıkıyor bu hata. Gün içerisinde her iki tarafında boşluğu varsa birbirinizi aramayı ihmal etmeyin. Diyelim kadın aradı, ne yapıyorsun, nasılsın dedi. Erkek kaba bir dille kapat şu anda, konuşamayacağım, işim var demek yerine hayatım şu anda müsait değilim, seni birazdan arasam nasıl olur demek çok zor değildir herhalde. Yani kaba bir dilden lütfen kaçınalım.
Kadınların da erkeklerin de aynı şekilde zaten insan ilişkilerinde kaba bir dil kesinlikle olmaması gerekiyor. Yani bu dili kullandığımız zaman sağlıksız bir iletişim haline geleceği gibi karşı tarafı da incitebiliyoruz. Karşı tarafı incittiğimizde bu ilişkiden biz de zarar görüyoruz. O yüzden lütfen naif bir dil kullanalım. Şimdi biz kadınların istediği ya da dilediği şeylerden bir tanesi de bakış açılarımızın ya da düşüncelerimizin küçümsenmemesi. Bunu bir erkek de istemez, bir kadın da istemez. Ama genellikle çift terapisi aldığımda ben gelen çiftlerde en çok kadınların şikayeti, hocam benim düşüncelerime hiç değer vermiyor durumu oluyor ya da benimle alay ediyor durumu oluyor. Yani düşüncesine saygı gösterebilirsin, katılmak zorunda değilsin ama saygı göstermek çok önemli. Kadın erkeğin düşüncesine nasıl saygı gösteriyorsa erkek de kadının düşüncesine bir olay hakkında, bir durum hakkında saygı göstermek durumunda birlikte konuşup ortak bir düşünce yaratabilirsiniz. Objektif bir düşünce. Kadınların istediği bir diğer unsur ise dürüstlük. Tabii ki bunu erkekler de istiyor, kadınlar da istiyor. Romantik ilişkilerde dürüstlük çok çok önemlidir. Bütün ilişkilerde çok önemlidir ama romantik ilişkilerde genellikle kadınların yakındığı noktadır. İşte hocam bana yalan söylüyor her konuda. Peki bakıyoruz neden yalan söylüyor? Erkeğe dönüp sorduğumuzda da işte hocam benim her şeyime karışıyor. Beni sürekli olarak değiştirmeye çalışıyor. Olduğum gibi kabul etmiyor. Ben de ilişkiyi kurtarmak adına yalan söylüyorum. Şimdi burada olduğu gibi sevmek kişiyi. Nasıl tanıdıysan o kişi öyle kalacak zaten. Onu o şekilde sevmek. Değiştirilmesi gereken noktalar şöyle olur. İlişkiye zarar verdiği noktalar vardır. Kadında ya da adamda. O profesyonel destekle birlikte değiştirilir. İlişki içerisinde birbirinizi değiştiremezsiniz. Nasıl seviyorsanız o şekilde devam etmeli. Ama ilişkiye zarar veren noktalar varsa bu profesyonel destekle değiştirilmesi gereken noktalardır. İşte ilişkiye daha farklı bir bakış açısı kazandırılır. Değiştirmekten kastım da o. Yoksa kişinin kişiliği parmak izi gibidir. Bundan bahsettik zaten. Romantik ilişkide yapıcı tartışmanın kurallarından hatırladığımız birkaç kural var mıdır? İzliyor musunuz videoları? Şimdi biz kadınların istediği aslında orada bir tane unsur vardı. Neydi? Geçmişteki tartışmaların sürekli olarak ilişkiye getirilmemesi. Bunu erkek de ister tabii ki ama genellikle erkeklerin yaptığı bir hata. Diyelim tartışma esnasındalar ama o anki konunun dışında başka daha önce tartışmış oldukları konuları getirirler. İşte sen şunu da yapmıştın, bunu da yapmıştın, şöyle olmuştu, böyle olmuştu. Hayır, şu anda neyi tartışıyorsanız onu tartışmaya devam edin çözüm yolu bulana kadar. Tartışırken de problem odaklı değil, çözüm odaklı tartışın. Bu anlattığım konuyu zaten yapıcı tartışmanın kurallarında anlatmıştım. Ama biz kadınların istediği şu: Tartışma esnasında biz nasıl sakin kalabiliyorsak erkeğin de sakin kalması. Tıpkı bir açık oturum gibi tartışın ya. Yani birbirinize fikirlerinizi ifade edin. Açık oturum gibi tartışın. Bu çok çok önemli bir nokta. Benim fikrim şu, senin fikrin şu. Peki ortak ne konuşabiliriz? Ne düşünebiliriz? Ben burada nasıl bir kızgınlık hissediyorum sana karşı? Nasıl bir kırgınlık hissediyorum? Ya da o anki duygum ne? Erkek de bunu tartsın, kadın da bunu tartsın. Biz kadınlar bunu bazen yapabiliyoruz ama erkekler çok öfkeyle hareket ettiği durumlar olduğunda genellikle o bakış açısı sınırını aşmış oluyor. O zaman da kadın kırılıyor, inciniyor ve ilişkiler yıpranabiliyor. Bunun tam tersi de olabiliyor ama genellikle erkeklerde gördüğümüz bir durum. Ağır öfkeler, öfke patlamaları. Şimdi kadınlarda biraz daha analitik düşünme, soyut düşünme durumu daha fazla erkeklere göre. Erkekler biraz daha somut düşünüyorlar, olayları daha somut değerlendirebiliyorlar. Böyle durumda da duygusal içerikli bir konu olduğunda, yani değer vermiyorsun, beni hissetmiyorsun, beni özlemiyor musun durumları olduğunda adam der ki of şimdi işim var uğraşamam, hani ne diyorsun sen der. Ama aslında orada kadın senin işine saygısızlık yapmıyor. Diyor ki müsait olduğunda bir ara bir nasılsın de ya, hani gün içerisinde. Ya da mesela birlikte konuşuyorsunuz diyelim bir konu hakkında. Birbirinizin fikirlerini küçümsemeden saygı duymak, yeni fikir önerileri vermek çok önemlidir. Mesela erkekler bu kalemi sadece yazı yazmak için kullanırken biz saçımızı toplayabiliyoruz. Ve o kalemi kadının saçında gören bir adam <laughs> ne yapmışsın saçını öyle ya, kalem saça takılır mı diyebiliyor bazen. Böyle durumlarda da yine küçümseme durumu oluyor. Tabii ki bunu genel söylemiyorum. Yapanlar da var, yapmayanlar da var. Ama lütfen küçümseyici dile dikkat edelim. Yani bakış açısı dediğimiz durum herkeste farklıdır. Analitik düşünme yeteneği, soyut düşünme yeteneği, somut düşünme yeteneği, yani bir olay karşısında o olayı nasıl algılamak, nasıl yorumlamak, bunlar farklıdır. Kadınlar biraz daha buna saygı gösterilmeye, önemsenmeye ihtiyacı var. Erkeklerin de aynı şekilde ama bazen bu kuralları erkekler kadınlardan bir tık daha fazla ihlal edebiliyor. Evet, bugün sizlerle kadınlar ne ister, erkekler ne ister konu üzerine konuştuk. Bu tabii ki kısa, böyle özet şeklinde oldu. Bunu daha ayrıntılı çekeceğim. Çok soru geliyordu. Ben de böyle kısa bir şey çekeyim dedim. Ufak bir vaktim varken ayrıntılı bir şekilde değineceğim. Sorularınız olursa YouTube yorumlar kısmından ya da sosyal medya mesaj kısmından da sorabilirsiniz. Randevu ve bilgi almak isterseniz de zaten numaralarımız orada var. Ben uzman klinik psikolog Kübra Dinçtürk. Aynı zamanda aile ve çift danışmanıyım. İzmit Kocaeli'nde muayenehanemde görev yapmaktayım. Online seans imkanım da var. İl dışından gelenler için yüz yüze seanslarım zaten devam ediyor. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.